Var tabii. Hikaye bu.
Diyarbakır'a gidecek misiniz başkanım?
Diyarbakır'a gidemiyorum. Yurt dışına gideceğim. İşim var. Ee, iki gün salı çarşamba yurt dışındayım. Yarın sabah da gidiyorum yurt dışına. Pazar akşamı geleceğim. Pazartesi akşam veyahut da salı sabah gideceğim. Ama yönetici arkadaşlar gidecek. Olayı fazla büyütmeyin. Önce Amedspor'u tebrik etmek lazım. Türkiye Kupası'nda sekizinciliğe kadar, yani sekiz takımın içine kalması, bir ikinci lig takımının imkansızlıklar içerisinde olan bir takımın bu noktaya gelmesi e, iyi bir şey. Onları tebrik etmek lazım. Biz spor yapıyoruz. Bizim siyasetle ilgili bir hiçbir ilişkimiz yoktur. Ben bunu hep söyledim, her dönemde söyledim. Fenerbahçe üst kimliğimizdir bizim. Bu kimlik içerisinde her vatandaş vardır, her insan vardır. Biz spor yapıyoruz. Bu sporun da futbolun güzelliklerini göstermek için oraya arkadaşlar gidecekler. Türkiye Kupası ile ilgili de zaten düşüncemi biliyorsunuz yani. Yenmişiz, yenilmişiz. Hiç önemli değil bizim için. Bizim için oraya gidip önemli olan Diyarbakır'da Fenerbahçe sevgisini Diyarbakır'a taşımak, orada bir maç oynamak. Mahmut Bey, diğer arkadaşlar gidecekler. Sporcularımızla beraber. Her iki takıma da buradan başarılar diliyorum.
Şampiyon dahi olsanız önümüzdeki sene.